Öğretmenlik Meslek Kanunu, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarına görev yapan veya yapacak olan öğretmen ve yöneticileri kapsar. Öğretmenlerin nitelikleri ve seçimi başlığı incelendiğinde, öğretmen olarak istihdam edilecekler, öğretmenlik mesleğine kaynak teşkil eden en az lisans düzeyindeki bir yükseköğretim programından ya da bunlara denkliği kabul edilen yurt dışı yükseköğretim programından mezun olan ve hazırlık eğitiminden başarılı olanlar arasından seçilir. Hazırlık eğitimi başlığını incelediğimizde, öğretmenlik mesleği yeterlilikleri çerçevesinde belirlenen teorik ve uygulamalı derslerden oluşan hazırlık eğitimi Milli Eğitim Akademisi tarafından verilir. Hazırlık eğitiminin süresi dört. Bu süre öğretmen adayının mezun olduğu yükseköğretim programına göre üç dönem şeklinde uygulanabilir. Hazırlık eğitiminin içeriği, süresi ve hazırlık eğitimine ilişkin diğer hususlar bakanlıkça çıkarılacak yönetmelikle belirlenir. Hazırlık eğitimine alınacaklarda bir takım şartlar aranmakta. Bunları incelediğimizde Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun bazı suçlarından hüküm giymemek, mahkum olmamak, devlet memurluğundan çıkarılmamış veya öğretmenliği sona ermemiş olmak, askerlikle ilgisi bulunmamak, öğretmenliğe atanacağı alan için bakanlıkça belirlenen yükseköğretim programlarından mezun olmak, ölçme, seçme ve yerleştirme merkezi başkanlığı tarafından yapılan sınavlardan alanlara göre bakanlıkça belirlenecek sınav puanına sahip olmak, sağlık durumu yönünden öğretmenlik görevini yapmasına engel bir durumu olmamak şartları aranır. Hazırlık eğitimine alınacak adaylar atama izni verilen pozisyon sayısını geçmemek üzere, yani belirlenen alan kontenjanını aşmamak üzere sınav puanı üstünlüğüne göre belirlenir. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu, üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu kapsamındaki ve milli sporcu statüsündeki öğretmen adaylarının hazırlık eğitimine alınmasında Ö S Y M tarafından yapılan sınav şartı dışındaki diğer şartlar aranır. Hazırlık eğitimine alınacaklara yedi bin üç yüz on beş sayılı Güvenlik Soruşturması ve Arşiv Araştırması Kanunu'na göre güvenlik soruşturması, arşiv araştırması yapılır. Hazırlık eğitiminde başarı nasıl ölçülecek? Hazırlık eğitiminde her bir teorik dersten en az iki yazılı sınav yapılır. Her bir dersten not ortalaması altmış ve üzerinde olanlar başarılı sayılır. Teorik derslerden başarısız olanlara başarısız olunan her bir ders için ek bir sınav hakkı verilir. Ek sınavdan altmış ve üzeri puan alanlar başarılı sayılır. Ek sınavlar sonunda herhangi bir dersten başarısız olanların akademiyle ilişkisi kesilir. Altını çiziyorum. Tek dersten dahi kalmış olmanız akademiyle ilişkinizin kesilmesine neden olur. Hazırlık eğitiminde edinilen bilgi, beceri, tutum ve davranışların eğitim öğretime yansıtılmasındaki başarı düzeyini belirlemek amacıyla öğretmen adayı üç defa değerlendirmeye tabi tutulur. Söz konusu değerlendirme, uygulamadan sorumlu eğitim personeli, uygulamanın yapıldığı eğitim kurumunun müdürü ve uygulama öğretmeni tarafından bakanlıkça belirlenen öğretmenlik mesleği yeterlilikleri esas alınarak akademi tarafından öğretmenlik atama alanlarına göre oluşturulan değerlendirme formu üzerinden yapılır. Uygulamadan sorumlu eğitim personeli, kurum müdürü ve Uygulama öğretmeni tarafından ayrı ayrı doldurulan değerlendirme formlarında verilen puanların aritmetik ortalaması alınarak değerlendirme puanı belirlenir. Birinci değerlendirme puanının yüzde yirmisi, ikinci değerlendirme puanının yüzde otuzu, üçüncü değerlendirme puanının ise yüzde ellisi alınarak uygulamalı ders başarı puanı belirlenir. Öğretmen adaylarından uygulamalı ders başarı puanı yüz üzerinden yetmiş ve üzeri olanlar başarılı sayılır. Uygulamalı derslerden başarısız olanların akademiyle ilişiği kesilir. Hazırlık eğitiminin sonunda teorik derslerin başarı notlarının aritmetik ortalamasının yüzde kırkı, uygulamalı derslerin başarı notlarının aritmetik ortalamasının yüzde altmışı toplanarak atamaya esas başarı puanı belirlenir. Hazırlık eğitimine devam zorunludur. Uygulama öğretmeninin öğretmen adayıyla aynı alanda olmak şartıyla uygulamalı eğitimin yapıldığı eğitim kurumundaki sırasıyla baş öğretmen, uzman öğretmen, en fazla hizmet süresi bulunan öğretmenler arasından belirlenmesi esastır. Akademi ile ilişik nasıl kesilir? Öğretmen adaylarından hazırlık eğitimine alım şartlarından herhangi birini taşımadığı sonradan anlaşılanlardan veya hazırlık eğitimi sırasında bu şartlardan herhangi birini kaybedenlerin disiplin soruşturması sonucunda akademiden çıkarma ile cezalandırılanların, hazırlık eğitiminde başarısız olanların akademi ile ilişiği kesilir.